Herkese merhaba dostlar, ben Teoman ve bugün sizlerle Photoshop C S altıda Banner Template nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, çok basit bir işlem, yani zaten sadece kendi ismimizi yazacağız. Ee, bunun iki türlü çeşidi var yani. Ee, şimdi çok uzatmadan başlayalım. Buradan biz, e, YouTube'a girelim. Ve ardından buraya, e, Fezo Designs bunu yazalım. Ee, burada gördüğünüz gibi, e, Amerikan, e, böyle GIFX'ler, e, ve, e, pack'ler veriyor. E, şimdi, e, bu burada bir sürü bu, bu çeşit, e, banner template'ler veriyor. E, yani ben bunu tercih ederim. Siz buradan, e, seçim indirmeniz daha iyi olur. E, şimdi mesela biz buradan, e, bir tane seçelim. Evet, bu iki D template. Gerçekten, e, hani bu yabancı bir YouTuber ama hani harbiden çok güzel işler başarıyor. Hep takipteyim zaten bunun. Yani siz de bu arkadaş sayesinde güzel bannerlara sahip olabilirsiniz. Evet. Banner'ımız, e, bu şekilde. Burada alt tarafta, e, download template yeri var. Buradan biz bunu, e, açıyoruz. E, fakat font vermemiş. Neyse. Burada, e, iki saniye içinde reklam bitecek. Ve biz buradan reklamı geç diyoruz. Bizi buradan Mega'ya yönlendiriyor. O az önce açılan, e, penceredeki, e, reklamı kapatalım, onda işimiz yok. Ve buradan tarayıcımız üzerinden indire tıklıyoruz. E, ve hızlı bir şekilde iniyor gördüğünüz gibi. E, bazı, e, intro dos, aman banner dosyalarında, e, Mediafire veya başka Bitfly, e, gibi yerlerde verebilir. E, hani bu avantaj veya dezavantaj değildir. Sonuçta, e, dosyalar aynı, gene aynı. Sadece indirme hızı biraz fazla olur ki bu da yani biraz avantajlı olabilir. <laughs> Gördüğünüz gibi, e, indi şeyimiz, e, banner template'imiz. Biz buradan buraya da klasörde göster dedikten sonra, e, burayı açıyoruz ve Masa üstümüze atıyoruz. E, şimdi bu e, banner template e, yapan kişi designer e, burada R A R şeklinde vermiş ama benimki direkt P, e, P S D dosyası olarak almış bunu. Siz buradan bunu bu şekilde e, WinRAR ile aç dedikten sonra e, buradan şöyle göstereyim. iki D Space YouTube yazıyor. Siz buradan e, bunları, fontları indireceksiniz R A R şeklinde e, bu şekilde. Zaten bende var ama gene de e, örnek göstermek için yükleyeyim. Buradan gene aynı şekilde yükle dedikten sonra e, geliyorsunuz ve template P S D dosyamızı açıyoruz buradan. Evet, bu şekilde de e, kaliteli e, ve güzel görünümlü bannerlara sahip olabilirsiniz. Çok basit bir yöntemle. Evet, e, bannerımız açıldı. E, şimdi bizim çok basit yapmamız gereken bir yer var zaten. E, burayı böyle oluyormuş. Tamam. E, şimdi şurada gördüğünüz gibi e, bu şekilde yapmış, biraz yakınlaştırayım. Evet, e, bu şekilde biz buradan e, social media geleceğiz. Twitter, Facebook falan vermiş burada. E, ondan sonra text yazıları var. E, yani şimdi şöyle bir şey. Created by, e, created by Fezo Design yazmış. E, hani çalıntı olmasın diye adam böyle bir şey yapmış. Ama siz hani rahatsız oluyorsanız bu yazıdan e, yazma aracımız seçiliyken buradan bunu sağ tıkla delete yapıp silebilirsiniz. Ve ardından biz buraya your text yazısına kendi kanalımızın adını yazacağız. Ee, buradan şu şekilde your e, kısmına sağ tıkla gene del tuş, e, delete tuşuyla, ama pardon, silme tuşuyla e, kendi ismimizi yazacağız. E, şöyle, evet, Teo. Ve ardından öbür katmana text kısmına gelerek buradan yine siliyoruz ve e, kanalımızın ikinci ismini, evet, şu şekilde. E, gördüğünüz gibi böyle oldu fakat e, bunları ortalamamız lazım. E, im, burada imlecimiz seçiliyken bu şekilde sürüklüyoruz. Ve ardından büyük han kısmına gelip buradan da bu şekilde yapacağız diyeceğim ama bunu tam ortada olmadı. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde daha iyi gibi gözüküyor. Evet. Şu e, çizginin üzerine yerleştirmenizi tavsiye ederim. Daha iyi olur. Ama abi ben şuraya şey yazayım ya. Teoman yazayım. Böyle kötü gözüküyor. Evet, bu şekilde.
E, buradan ama siz mesela bu e, font sizin hoşunuza gitmedi diyelim. E, şu şekilde yaparsanız e, burada bu seçiliyken, yazma aracımız seçiliyken şu an bu Nexa, e, Nexa Bold fontunda buradan istediğiniz gibi mesela e, Never Say Die diye bir şey var. Bu şekilde olabilir. Veya Teoman kısmına gelerek bu e, şeyi beğenmediyseniz e, şu şekilde yapabilirsiniz mesela. Yani bunu sizin zevkinize kalmış. E, ama ben buradan gene de e, bunu seçeceğim. Böyle daha hoş gözüküyor. Evet. Şu şekilde. E, mesela ama siz e, bunun puntosunu çok büyük oldu. Buradan şu şekilde sol kısma doğru çekerek küçültebilirsiniz. Aynı işlemi e, öbür yazımızda da aynı şekilde getirebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. E, bunu gene biz şu şekilde çekiyoruz. Ve burada Stay Connected e, yeri var. Şöyle yakınlaştırayım. Buradan gene yazma aracımız e, seçiliyken gene tutup e, buradan e, ne diyelim, e, beni takip et. Yani <laughs> e, bu şekilde e, bunu da bu işlemimizi de gerçekleştirdikten sonra Second Text Here yeri var. E, buradan siz sloganınızı yaz, e, yaz yazacaksınız. E, ne diyebilirsiniz mesela? Burada bir mesela haftada bir video. Mesela. Yani örnek verdim. Ee, evet. Banner'ımız bu şekilde hazır. Ee, mesela siz bu arkadaki Fezo Designs, şuraya geleyim. Fezo Designs yeri, yani buradan rahatsız oluyorsanız Layer kısmına gelerek bunun görünürlüğünü kapatabilirsiniz ama böyle bir görüntü oluşuyor. Yani e, şimdi şu zevke de bağlı tabi. Buradan şu kısımdan mesela yani bunları kaldırabilirsiniz veya e, bu şekilde olabilir. Dediğim gibi zevke bağlı ama böyle güzelmiş lan. <laughs> e, ondan sonra bu şekilde dediğim gibi olabilir. Şöyle görünürlüğünü açıp kapatabilirsiniz. O size kalmış. E, ve buradan sonra e, dosya kısmına gelerek farklı kaydet e, yerinden kaydetmek istediğiniz dosyayı ben masa üstüne kaydedeceğim. E, template değil de mesela e, yani banner diyelim.
Ve buradan formatı Photoshop P S D şeklinde sakın bırakmayın. Yoksa e, üstünüze ba-, yani, e, cisme bastığınızda bu, bu pencere açılır, yani JPEG şeklinde gözükmez. O yüzden buradan buraya gelip, e, JPEG kısmına tıkladıktan sonra kaydete tıklıyoruz ve, e, karşımıza bir pencere geliyor. Buradan, e, siz yani çok bir şeyle uğraşmanızı istemem. Kalitede ben en yüksek düzey kullanıyorum. on iki ve tamam dedikten sonra, e, şunu kapatalım. Nerede? Şu şekilde karşımıza çıkıyor ve bannerımız hazır, e, hazır şekilde. Çok basit bir işlemle çok güzel bannerlara sahip olabilirsiniz. E, yani bu şekildeydi videomuz. Umarım yararlı olabilmişimdir. Ee, bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.